Şu, şu an aslında şu an şunu diyebilirim. Hani sizin bunun yanlış doğrusu yok. Çünkü bunun
Şöyle de tutabilirim, bakın aradaki farkı görmek için. Allah Allah. Hocam
varmış da ama kaç kişi var?
öğrencimiz yaptı. Ee, öğrencimiz dediğime bakmayın, kırk üç yaşındaydı. Sağ olsun gene e, Erzurum kökenli ama Gerede'de yaşayan e, proje ödevi olarak biz e, yaptırdık. Birebir yani şöyle bir ayakkabının iki yüz yirmi iki numara olan şeyini, e, yani ayakkabıyı yaptı. Bu ayakkabı epey bir dolaştı. Gaziantep'e gitti, fuara, Konya'ya gitti, İstanbul'a defalarca gitti. Oldukça ilgi, e, yani Türkiye'deki en büyük ayakkabılardan bir tanesi. Nuri Alço. Ee, maalesef Uğur Işılak. Defne Yalnız Şişman bir bayandı, belki hatırlarsınız, komedyen. Rahmetli Eren Ünlü var. O Öper, şu şehit olduğunda ayağındaki ayakkabı. Bir arkadaş var. Şu ikisi de şehit ayakkabısı. Şu on beş Temmuz şehidi, bu da Güneydoğu şehidi. Erol Evgin'in var. Şu Van yöresinde giyilen oynadığı, oynadığı zamanki, şu an zaten artık biliyorsunuz e, Federasyon Başkanı Şimdi Rüştü Reçber'in e, ayakkabısı.
Federasyon Başkanı.
Bu da çok özel bir ayakkabı. E, çocukların, eşinin isimlerini işletmiş. Bir de zaten yazı yollamadı. Ayakkabı imzalayıp yollamıştı. Milan Baroş'um var idi. Buralarda bir yerde. Şu Dünya Kupası'nda giydiği krampon gene. Yani şunlar çok ilginç. Şunlar da yakın zamanda haber oldu. Ee, Esmer Kedi neydi? Cafer <laughs> diye şeydi. Bir e, köşe yazısı yazan şey. Aynı zamanda yani bir, bir insan yazıyor da e, e, ben e, Doçent Doktor Nurettin Akçakale, Ayakkabı Tasarımı ve Üretimi Bölüm Başkanıyım. E, yaklaşık on altı on yedi senedir işte Bolu Gerede'de görev yapıyorum. E, bu müze fikri aslında benim e, fikrim diyebilirim. E, burada idarecilik yaptığım yıllarda biz bu e, faaliyetlere başlamaya çok gayret ettik. Ama son yıllarda biraz artık gelişti. Şu an müzede iki yüz elli çiftin e, üzerinde ayakkabı bulunuyor. En son gelen ayakkabılardan bir tanesi hemşerimiz Arda Güler'in ayakkabısı. E, Bilmiyorum buradan e, göre, görebiliyor musunuz? E, Arda Güler'in biz dayısıyla irtibata geçtik. E, Arda Güler eskiden Geredeli de sayılabilir. Çünkü Mengenli, Mengen eskiden Gerede'ye <laughs> bağlıymış. Böyle de bir enteresanlık var. Dolayısıyla biz e, Geredeli dersek herhalde yalan e, yalan söylememiş oluruz. E, onun dışında işte yakın zamanda gene bir iki ay önce Mete Gazoz'un ayakkabısı gelmişti. Burada birbirinden farklı, yani yaklaşık iki yüz elli bir çiftin üzerinde ayakkabı var. Ayakkabıların yanı sıra biz bir de ayakkabı yapımında kullanılan eski alet, avadanlık, makina, teçhizat, onları da sergilemeye gayret ediyoruz. iki yüz elli çiftin üzerinde ayakkabı var şu an burada. Bazıları vefat etmiş, biz yakınlarından te- alıyoruz. Bazılarını da e, bizzat kendisinden e, veya kendisinden ayakkabı alıp şu anda hayatta olmayan insanlar da var. Mesela rahmetli Kenan Işık bunlardan bir tanesi.
Nasıl irtibata geçiyorsunuz hocam? Çalış
Yani genelde ben kendim e, sosyal medyalarından veya tanıdıklar vasıtasıyla e, şey diyoruz. Bazıları duyuyor müzeyi, e, kendileri bizimle irtibata geçiyor. Yani o şekilde de oluyor. Yani müzeden haberdar olmuş bir şekilde bizimle irtibata geçip e, ayakkabı yollamak istiyoruz diyorlar. Biz bir ayakkabı ile bir de birer tane yazı rica ediyoruz. Islak imzalı yazı. on seneyi buldu. on seneyi buldu. Hatta on seneyi geçti diyebiliriz. Yani müze fikrinden bugüne kadar e, müze yani on seneyi geçti.
Ziyaret eden oluyor mu hocam?
Tabii tabii çok yani ziyaret eden bir hayli oluyor. Dışarıdan gelenler de oluyor. Özellikle bu ayakkabısı mesela geçen sene Amerika'da yaşayan bir karı koca e, ayakkabıları da var burada. Yani Türkiye'ye geldiklerinde ilk uğradıkları yerlerden bir tanesi burası. Gerede'den gelenler oluyor. Onun dışında burada sempozyum panel yapılınca mutlaka ilk gezilen yerlerden bir tanesi burası oluyor.